Sayın Kaymakamım, Demirören Haber Ajansı, geçmiş olsun öncelikle.
Evet. Çok teşekkürler.
Şu an durum nedir Sayın Kaymakamım? Hast yaralılarımızın durumu.
Yani şu an 15 tane yaralımız var. Bundan 12 tanesi şu an burada. Genel durumları iyi. Şu an gözlem altında. 4 tanesi de inceleme amacıyla Ankara Şehir Hastanesi ve Gazi Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. İlk incelemelerde hayat tehlikelerin olmadığı, yani ilk sevk edildiklerinde hayat tehlikelerin olmadığı oradaki iş yeri hekimimizin ve acil servis ekipleri tarafından bizlere bildirildi. Ama şu an tabii ki bu galeri içerisinde bir hava basıncından dolayı işçilerin sağa sola düşmesinden dolayı yaralanmalar olduğundan dolayı yani iç kanama, kırık ve bu tip risklere karşı izlem altındalar.
Yaralı sayısı 17 mi oldu efendim?
Yok yok, 17 değil.
15.
15 işçimiz yaralandı. Bunların içerisinde sadece 4 tanesi ileri gözlem ve muayene için Ankara'ya sevk edildi. Diğer hastalarımız da şu an buradalar. Genel durumları iyi. Biz de belediye başkanımızla beraber ziyaret ettik. Şu an durumları iyi. Onlar da bugün taburcu olurlar.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun efendim.